Duydum ki gıybetimi yapmışsın, yüzüme söylemekten kaçmışsın. Benim gibi bir acizden korkmuş, Allah'tan korkmamışsın. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa, bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Edepli edebinden susar, edepsiz de ben susturdum zanneder. Şu içinde bulunduğun tek anlık ömrünü fırsat bil ve onunla meşgul ol. Ne geçmişe üzül, ne gelecekten kork. Üzülme, ayağına batan dikenler, aradığın gülün habercisidir. Ey can! Kimseyi kırma, sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Unutma ki nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır ve her canlıya ölüm vardır. İnsan ölür ama ölmeyen insanlıktır. Kardeşim, sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür, gülistan olursun. Diken düşünür, dikenlik olursun. Dünya bir uykudur. Ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden önce uyan. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden ise zekasını ve seviyesini anlarsınız. Hayat bir nefestir, aldığın kadar. Hayat bir kafestir, kaldığın kadar. Hayat bir hevestir, daldığın kadar. Ağaç, dalındayken bilmezmiş yaprağın kıymetini. Düşünce anlarmış.